Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dream League oynuyoruz. Gerçekten muhteşem oyuncular aldım. Tello, Marcano, Laskerles, Fernandez, Gile falan filan derken bir anda böyle Parejo falan derken bir anda muhteşem oyuncular aldım. Kadromuz böyle. Roller kaptan tabii ki 81'lik en iyi oyuncumuz Gabriel Jesus. Başlayalım o zaman. Amatör kümede Vilado Kone karşısındayız.
These two famous teams have once again brought a huge crowd, and we're off. This should be an entertaining game.
Ben arkadaşlar biraz zorlanabilirim.
Tackles flying in already.
Yani ve
Oh, it's a straight red.
daha dur dakika 2. Çok ben forvetsiz oynayamam. Parejo'yu forvete çektim. Ama Robert var ya. Kaptan o zaman hemen Tello diyoruz. Yani dakika 2 bir kırmızı kart. Hadi kaptan. Bak. Bir kaptanımız dakika 2'den kırmızıyı gördü. Haydi Parejo. Yürü Parejo. Ver Tello'ya.
Teo.
Arkadaşlar Tello aldı. Parejo'yu gördü. Parejo'dan tekrar Tello'ya. Tello. Bir çalım atar mısın Tello? Harika gidiyor Tello hocam.
That's nicely played.
Yazar da oğlum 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 oğlum. Bak yazarlığı indirirsin. Lasker'le sana indirir.
Oh, that's a foul.
İndirir kırmızı kart. Kırmızı kart.
The refs sent him off.
Lasker'le sağladım.
It's a red card.
Ben stopersiz oynuyorum arkadaşlar. Bir gün ne oldu biliyor musunuz? Bu stoperlerimin dördü de kırmızı kart gördü. Stoperler sağ bek sol bek. Bu kadar yani oynayamadığımı anladım. Beli çekiyorum ben. Stopere çektim beli. Stopersiz ben oynayamıyorum.
Easy for the goalkeeper there.
Hepsi 4 mü? O maçta 7 kırmızı kart mı ne görmüş?
Fernandez.
Tüm böyle her şeyin kırmızı kart cezalısıydı böyle.
Passed well.
O maçı unutamam valla.
He steps up to steal the ball.
Hadi o zaman Marcelo'ya dalalım.
Suarez.
Suarez. Augusto hocam.
And he's won it back for his team.
Lan. Amatör. Abicim ya. Biraz daha oynayabilirsin.
That's a dangerous area to lose the ball.
Oğlum çok amatör oynuyorlar lan.
Distributes the play.
Ne de olsa amatör küme amatör oynayacaklar. Ben şu amatör kümeden de bir çıkamadım ya.
Oh, determined challenge there.
Hadi Las Palmas. Las Palmas diyorum.
Good ball.
O kırmızı kart görmedim mi? Gördüm. Haydi Tello lan.
Booted clear.
Ben orada Tello bir hızlı.
Throw in here.
Mert Müldür.
Throw in taken short.
Hocam ya.
That's nicely played.
Haydi Marcano.
That's a rash challenge there.
Marcano'yla çok sert girdim. Hadi oğlum. Mert abi.
Well timed then. Great defending.
Aferin Tello. Aferin değil Tello. Önce aferin Tello, sonra değil. Hadi bakayım Gillette.
Keeper eases the pressure.
Elemandan kat kat iyi bir kaleci Gillette.
Well read.
Marcelo.
Defender then back on the ball.
Pedrinho. Pedrinho. Aldım.
We're entering injury time.
Stoperim aldı.
We're only going to have...
Sol bek ben stoperden Ve maç ilk yarısı bitiyor.
And there's the half-time whistle.
İki kırmızı kartımız var. Yani iki küfür söylediğimiz iki kırmızı kart. İkinci dakikadan rakip birinci dakikalar mı?
It's 0-0.
Burada mı yani?
That change in the second half.
Bakalım. 14.
That's nicely played.
Ben tersini okumuşum. 14.41. Haydi Robert. Oğlum bir gol bu maçta bizi için altın olabilir.
Oh, good clearance there.
Bir gol altın değerinde olabilir bizim için.
Parejo.
Tello
Good clean challenge.
altın bir 3 puan alabiliriz bir golle.
Now Ramos.
Gol yemeden bir gol atmamız gerekiyor.
Well cut out. Lovely passing here.
En yakında arkadaşlar şey de gelecek.
He's so skillful on the ball. Picked up by the defender. Dangerous tackle there.
Yani böyle YouTube'dan izleyeceğim.
A quick sub could work wonders for the team.
Yani Brawl Stars animasyon falan. Stu'nun animasyonunu belki izlerim.
Headed clear.
Belki arkadaşlar yeni bir seri yapacağım.
He's read that one absolutely perfectly.
Brawl Stars karakterlerinin hayatları.
Oh, a very badly timed challenge.
Oynatma listesi öyle. Oradan izleyebilirsiniz. Sonra yapacağım. Ve bu arada hocam oy, o gol olsa var ya direkt seni çıkarırdım.
It's level and they're on the back foot and they need to get this one away. Time for a fresh player to enter the fray.
Açtım ortaya oğlum, Göksel Fernandez burada çevir lan.
He's risen high there to ease the pressure. They've won it back.
Abi sen oğlum benim gol bulmam gerek.
Abi ben bir şey merak ediyorum.
O yüzden evet arkadaşlar ileri aldım Palejo'yu valla. Benim gol atmam gerek. Gol.
The keeper plays it short there. Good ball.
Benim gol atmam gerek valla. Palejo'yu forvet aldım onun için.
It's level. It looks like this team are going for the win today. And he's given possession.
Tello'yu forvet almadım hadi.
He must score.
Hadi Robert.
And he hits it.
Hayır. Direkten dışarı.
Well, let's take another look at that.
Robert. 12 kırmızı kartla oynuyorum.
Launched upfield by the keeper. Well read. It's with the striker.
Bizim şu anda 5-0 geride olmamız gerek.
They're appealing, but he's onside.
Ama abi ya.
That's a bit cynical, really.
Bir sol kanadım daha kırmızı görecek mi?
It's going to be a free kick. Give me no complaint. A straight red.
Abi benim atağa gitmem gerek. Defansımı da düşünüyorum ama valla şöyle Fernandez'i de sola alacağım. Orta sahayı direkt ben onlara vereceğim. Ama oradan bir top kaptık mı defanstan işte.
Great chance here. Long-range effort.
Oo, Marcano şimdi. Marcano.
Parejo.
Parejo. Forvetimiz nerede kadar gitmiş?
Still level here. It might take a moment of brilliance to separate these two teams.
Aslında orta saha oyuncusu. Haydi Roberts.
And here's a chance.
Ya penaltı al ya gol at.
Shoots, and it's hard into the bottom corner.
Gol. Dakika 82. Tyler Roberts ve topu ağlarda
Let's see that one again.
28 numarasıyla ya penaltı al ya gol at dedim. Golü tercih ettim.
They're kicking off after that goal.
Tyler Roberts.
Will they change their approach to this match, though?
Kaptan Tello da çok iyi bir performans gösterdi olamadı.
Pass down the wings. Oh, well timed.
Marcano. Aferin lan. Hadi bakayım Gillette.
That's good link-up play.
Side Roberts. Aslında kaleci kendi kendine oynuyor. Yani kendi kendine vuruyor orada.
And we're into stoppage time now.
Hocam. Çok iyi zıplıyorum Parejo.
He failed to connect with that tackle.
Hadi bakayım Tello. Haydi Parejo yürü.
What a chance! Not that that was a real chance.
Lan! Lan var ya senin daha forvet oynatmam.
They both had the same amount of attempts on goal.
Dur dur dur. Hani Parejo'yu çıkarayım ben. Forvet alayım.
Forward from the keeper.
Evet. Tim Kerken şimdi izin vermeden maçı bitirdim.
Through they That's the ball that can be called of how the game should be played.
Benim daha o forvetim ilk gittiğimde benim aklıma gelmedi. Parejo'yu ileri alacağımda benim Parejo'yu değiştirmem gerekiyordu arkadaşlar. Evet, maçın adamı Daniel Parejo yani. Evet, lider miyiz? Kaçıncıyız? Beşinciliğe düşmüşüz.
Kesin.
Beşinciliğe düştük. Ne yazık ki. Barcelos karşısındayız ve bir sürü futbolcumuz yani kırmızı gördü.
Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum.
Ben böyle buraya koyacağım.
Ondan hem bir kırmızı kart görmüş, bir de kırmızı kart gördüğünden sarı kart da görmüş. Nasıl oluyor anlamıyorum yani.
Aa, başka bir maçta sarı kart görmüştü. Yani o kırmızı. O Bronz Kupa birinci tur.
This team looks like they have what it takes to go home with the Bronze Cup.
Bronz Kupa'dayız arkadaşlar.
Referee gets this match underway.
Ligde değiliz artık.
Teo.
Bronz Kupa.
Yenmelisin abi bunu.
Birinci turdan da elenmem. Ben Bronz Kupayı kaç kez kazandım yani.
Played in field.
Şöyle.
Passed well.
Müldür.
Hadi sen.
Sen müldür mü oldun?
Mert Müldür.
Ha, oldun mu?
Hadi Tello be.
Öncesinde öyle bir yoktu.
Ama yok. Aldım.
Ha,
Yeni aldım bir futbolcu.
tamam oldu.
Hadi Tello aç ortaya, hadi böyle lan.
And that's into the box. Off his head. Oh, he heads wide.
Aa. Gabriel Jesus öyle daha iyi vurur mu? Ne bileyim ben bunu arkadaşlar.
A chance to have a better look here.
Yorumlara yazın.
And first shot missed the goal.
Gabriel Jesus mu daha iyi böyle mi?
They'll have to sharpen up. Poached upfield by the keeper.
Yani o kafa vuruşu mu Gabriel Jesus mu daha iyi vururdu böyle mi?
That's nicely played.
Tabii ki de Gabriel
Hocam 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 tamam tamam.
Dangerous tackle there.
Kim müdahale yaptı?
Böyle de idare etmek zorundayız.
Alisson.
Çünkü Gabriel Jesus kırmızı kart gördü.
Ben oradan böyleyi düşünmüştüm de çok uzun oldu. Şuta bastım yanlışlıkla. Uzun pas yerine.
Defender is on the ball.
Rodrigo Sinan Mert Müldür harikasın Mert.
He slid for the ball, but missed.
Türk edemiyorum, gerçekten iyi yapıyor soldaki.
Good ball.
Sonra bakarsan Gabriel Jesus da Brezilyalı.
Pulls the trigger. Needed a bit more composure to get that shot on target.
Oğlum! Lan keşke geriye verseydim be.
Let's see how close that one was to going in.
Arkada bomboş kaleye Roberts atardı vallahi.
The rain really has been relentless today. The pitch does seem to be holding up well. Headed on. The striker picks it up.
Böyle hadi. Roberts tekrar böyle.
Theo.
Tello böyle. Tello. Mert Müldür açtı ortasına. Lan böyle dokun.
Easy for the goalkeeper there.
Ya neden kalecinin arkasına gidiyor ya?
Kaleciye gidiyor.
Kalecinin önüne doğru gitse gol şansı daha fazla.
Confident pass.
Tello. Robert muhteşem bir pas. Hadi böyle yürü.
Striker's ball. Is this a goal?
Bak Robert'ta muhteşem pasını atmasaydın zaten seni çıkaracaktım.
Oh, he shoots. And this is a world-class finish.
Seni koyacaktım oyuna. Gol. Oğlum neden ben böyle kaptan yaptım?
Böyle.
Allah'ım. Tello kaptan.
They're kicking off after that goal.
Böyle değil.
Will they change their approach to this match, though?
Böyle kaptanlığı alacak kadar iyi değil.
He's so skillful on the ball.
Ama Tello alacak kadar iyi.
They've won the ball back again.
Hadi Mert.
Well timed then. Great defending. Good ball.
Martin
Böyle.
Müldür.
Evet.
Oh, that's great determination. Striker's
Parejo.
Tello.
ball.
Böyle.
Böyle. Tello oğlum yürü.
Tello.
Yürü kaptansın.
Kaptan.
Aç ortayı. Of.
Ya.
Savunmaya çarpmasa arkada bomboş Roberts var.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Çok iyi orta açtı.
Ben
Unuttuğumuz yok.
Shoots!
böyle.
Good effort there.
Ulan.
And that's out for a goal kick.
Oğlum ben kaleyi neden düşünüyorum ki böyleyle?
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
Arkaya atmam gerek kaleyi düşünmem için.
Sonra da böyle çıkarıyor.
And we're into stoppage time now.
Böyle çıkarıyor.
Ne? Ama bak kaptan yapmam ben böyle.
Fernandez.
Kaptanlığı alacak kadar iyi değil.
The referee calls play back for an
Lan!
Hayır, tabii ben onu
offside.
Hak etmiyor. Yani o kadar iyi bir yolcu değil.
So after 45,
Gabriel Jesus zaten kaptan ama
Yağmur, tam oluyorsun. Oha, kaç ay?
TikTok.
Ebru teyze oluyorsun.
Evet.
TikTok.
Takım yönetimi
Çok.
çok olduk gerçekten. O ilk oynadığımız maçta arkadaşlar bugün çok şok oldum ben.
one team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
1-0
This player is taking on the
İkinci dakikadaki
böyle bir golüyle öndeyiz.
opposition.
Bak
böylenin tek golü.
No card yet from the referee.
bak böyle oyun olmasaydı o golü atamayacaktı.
Striker's ball. Well cut out.
Değil mi?
Ama Gabriel Jesus olsaydı o kafa vuruşu gol olacaktı.
And he stayed onside. And he's one-on-one with the keeper.
Hadi böyle. Lan! Oğlum ben çalım atarsın diye gittim.
Keeper collects that one.
Lan ben olsam geri yaparım sonra yine böyle öyle öyle oynuyor.
He chooses to throw this one out. Fernandez.
Parejo Allah. Bugün bu maçta kırmızı kartımız yok.
Time for some fresh legs, maybe the players are warming up.
Hadi Berlo, Wilson, Robert. Böyle koş.
Böyle.
Oh, and dispossessed there.
Orada ben tam çeviremedim.
It's with the defender now.
Yani yoksa Carlo'ya kadar düşünmüştüm de. Gitmedi oğlum.
What a great crossfield
Bel
Ben
pass.
aferin ya. Hadi Alisson.
Alisson
Well cut out.
Alisson ya.
Oo. Gedson Fernandes, hadi Robert.
Haydi.
Ver.
This team look eager
Ya.
Alisson bak.
for more goals. The shot's on.
Ondanın yerindesin.
Shoots. Close, but not close enough.
Lan.
Ya çok yüksek oldu.
That was so close to being a goal.
Niye ben dokundum sadece?
Let's see it again.
Yok ya, yok yok. Alisson.
One from the keeper.
Yok.
Kötü mü?
Fernandez.
Onda'nın yerini tutacak kadar iyi değil.
They've won it back.
Hep de yeni girenlere laf ediyorum ha. Yani kırmızı kartların yerine gelenlere.
Confident pass.
Çünkü yani. Ama Wilson da Lascelles'in yerindeydi ama Wilson nedense.
Passed well. Moving down the flanks here.
Ama kötü olana laf ederim.
That's a rash challenge there. The ref has shown him a yellow card.
Şimdi sarı kart abi, hemen çık hemen çık hemen.
He'll have to work on his discipline.
Hiç ben böyle duramam. Travis.
They've got the lead, but to keep it, they need to have their confidence.
Girdim. Aha Gillette.
Gidiyor.
Cut out by the goalkeeper.
Yeah, iyisin
Marcano.
Good distribution.
Hani sana gün diyordum Koleman iyiydi, Gillette kötü, uğursuz falan filan diyordun. Şimdi iyisin diyorsun.
Parejo.
Arkadaşlar Gillette'i ilk aldığımda kötü falan diyordum. Haydi böyle.
Ya Sayamam, kaç penaltı kurtardım sayamadım abi.
Striker's ball. Headed goalwards.
Hadi Travis. At onu Travis, at.
Let's take another look at that.
Daha yeni girdim. İkinci topla buluşmamda gol atabilirdi ama atamadı. Hadi bak Travis. Sana verdim orta görevini.
And that's into the box. And this really takes the pressure off the defence.
Oha ya.
Yani
Berbat bir orta.
And we're into stoppage time now.
bir kaleci vardı ya, onu satar Gillet'i
Hocam.
Confident pass.
almıştım değil mi?
Full time, the manager will be pleased by his team's comeback.
Ve basket atmıştım.
Neyse.
They'll be setting their sights on the final now.
Kazanıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
He's led by example today. That's why he
Hoşçakalın.
Hoşça.